Gelme gelme komutanım, gelme gelme, yoğun ateş var, yoğun ateş var, tuzak tuzak tuzak, 97 97, anlaşılmadı anlaşılmadı komutanım, anlaşılmadı anlaşılmadı, gelme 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 gelme, tuzak var komutanım, anlaşılmadı anlaşılmadı, Aliço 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 tuzak. Hoş geldin Yamaç abi.
Aliço. Nereden anladın benim olduğumu?
Koku.
Ne kokuyorum?
Parfüm. Misket limonu, tarçın, amber. Toprak ağırlıklı. Bu senenin en iyi kokularından olan Louis Laval Exceptionnel daha çok buğday tenli erkeklerin HP.
Hangi dergi bu?
Modern Erkeğin Dergisi. 2016 Ocak sayısı. İçindekiler, ayın röportajı, Sarpapak. Komedi benim ruhumda var.
Anladım. Aliço. Daha fazla saymana gerek yok. Aç mısın?
Çorba.
Saadet yaptı, seversin.
Severim.
Senin evin değil mi burası?
Benim evim.
Soğuk olmuyor mu kışın?
Olmuyor. İzolasyon yap.
Bir şey yakmıyorsun yani içeride.
Yapmam. Kitaplar var.
Kitapları izolasyon olarak kullanıyorsun, anladım.
Okuyorum.
Okuyorsun.
Okuyorum.
Ne okuyorsun daha çok?
Tarih, savaş, İkinci Dünya Savaşı. Ama çok kitap yok. Türkçe yok. İngilizce var ama İngilizce bilmiyorum.
Sana bir ev ayarlasak mahalleden.
İstemem. İdris amca verdi bana ev. Ama kokutmuşum orayı. İstemediler beni. Sevmediler. Ben de onları sevmedim.
Buradakileri eve taşıdın.
Taşıdım.
Yeni eşyalar alalım sana.
İyiyim ben böyle.
Sana yardımcı olmaya çalışıyorum Aliço.
Çorba yeter. İdris amcanın kapısı hep açık bana. Hiç kızmaz bana. Sen de kızma yeter.
Tamam.
Tamam.
Senden bir iyilik isteyeceğim Aliço. Ama kimseye söylemek yok.
Söylemek yok.
Meke sana çöpler getirecek. Onlara benim için bir bakar mısın?
Ne arayacağım?
Farklı bir şey. Ne olursa. Sen bak, ayrıştır. Sonra ben geleceğim tekrar konuşalım, olur mu?
Olur mu?
Hadi afiyet olsun. Aliço, babam uyandı.
Biliyorum.
Onu nereden biliyorsun?
Kuru fasulye yapmış Saadet abla, pilav yapmış, turşu da var. Amca sever.
Çöpten anladın.
Çöpten anladım.
Ama yiyemedi daha. Tabii midesine zarar. Verdirmedim.
Olsun. İyi olsun da yer nasılsa.
İstediğin zaman ziyaretine gidebilirsin. Sana çok selam söyledi.
Hı.